Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte dönerci oluyoruz. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte efsane dönere kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Devam etmeden önce biraz görüyorsunuz arkamı doldurdum. Evde ne kadar boş şey varsa aldım koydum. Hatta şurada da fotoğrafım var. Çok değişik bir fotoğrafım var burada. Oda vlogu yaptığımız zaman bunların hepsini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Abi de şu var. Attığım videolar yetmiyor abi, hemen yenisini gönder diyorsunuz. Bir günde iki tane video atıyorum arkadaşlar. Birini bu kanalda, birini yan kanalda. Yan kanalda nasıl girildiğini de size şu an gösteriyorum. Bu şekilde giriş yapabilirsiniz kendi profil sayfamdan. Hem oradan hem buradan ikişer tane video izlemiş oluyorsunuz yani. O zaman lafı daha da uzatma arkadaşlar. Sizler kanalıma abone olup like attıysanız ben de videoya geçiyorum. Bir önceki bölümde otomatik döner kesme makinesini satın almıştık. Çok şükür satın aldık. Artık dönerlerimizi hızlı hızlı keseceğiz. Oyun ilerlemeniz şu an %40 diyor. Oo, bayağı da ilerlemişiz lan. 38 günde %40 ilerlediysek %100'ü kaç günde görürüz acaba? Bunu çözün, yorumlara yazın arkadaşlar.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Oo bak bak izle. Sadece otur bunu izle. Başka hiçbir şey yapma. Allah'ım ya. Ne güzel kesiyor oğlum. Ya yine mi patates? Vay sesine, o nasıl ses oğlum? Dayı doldur şuraları dayı. Kızartmam geldi. Beyler bir sakin olun. Hepinize yetiştireceğim. Hepinize doldurup göndereceğim. Bekleyin. Buna dokunmam mı lazım acaba? Bu kendi otomatik dolduruyor mu acaba? Herhalde otomatik dolduruyordur. İşlerimiz bayağı kolaylaştı. Hiçbir şeye dokunmuyorum artık. Kendiliğinden oluyor. Çok iyi oldu ama böyle olması. Şunun da yakmama özelliği varmış. Onu da açarsam daha güzel olacak. Öyle değil mi lan dayı?
Tamam tamam.
Bu aralar bayağı uyumaz oldum. Bak şuram boş. Doldur. Senin yüzüne döneri yakıyorduk. Bak iyi fark ettim. Hiç demiyorsun ki abi döner yanıyor demiyorsun bana ya. Bağırma lan, ne bağırıyorsun? İstediğin bir döner değil mi? Ne tantana yapıyorsun oradan? Al şunları da al. Şunu da al. Kaybol git lan. Ağzını ayırmış. Amanı. Aa! Ha bu hırsızın yüzüne oldu. İşler otomatiğe bağladığım halde mal gibi bir şeyim ya. Hemen geliyor abi, bekleyin, hemen geliyor. Ya bu da mı dolmadı? Ananı döner yandı. Hep sizin gibi müşteriler yüzün oluyor bunlar. Hep sizin yüzünüz oluyor. Bana acele ettiriyorsunuz, ondan oluyor.
Benim suçum var, ben evde televizyon izliyorum.
Sen şunu al bakayım. Gel lan, nereye gidiyorsun? Ya gidemezsin. Bak. Ne oldu? Para bulamadın mı? Adamı tokatlarım oğlum ben. Sen şunu al, sen de şunu al. Şu bir tane kalmış, al da git hadi. Ablacım hoş geldin. Hemen hazırlıyorum ablacım. Hemen gönderiyorum, bekle. Ya şu kızartma da ne kadar çabuk bitiyor oğlum ya. Lan ben ne diyorum, niye sarılmadı bu? Döner kalmamış, yer kalmamış. Sen de şunu al abi, sen de şunu al. Ya ağlama, getirdim ağlama. Bir tane döner mi istiyorsun hacı ablam? Al bakayım şunu. Al bunları da al, hadi kolanı da al da git hadi. Lan ağzına tükürürüm senin. Emekçi paraları oğlum onlar, beleş kazanmıyoruz abi biz onları. Her şeyden birer tane istiyor. Ne cins adamsın ya. Sen ikişer tane istiyorsun. Dönerim yanmadan alayım da. Al. Kolayı da al. Şunları da al, tamam. Bak patatesim bitmiş. Şu patatesi de otomatiğe bağlarsam çok iyi olacak. Şunu al, bunu da al. Hadi görüşürüz. Ne istersen doldur bakayım hadi. Ne istersen diyorum madem doldur. Oo Arap Brothers. Hoş geldin. Hemen gönderiyorum senin dönerleri, bekle. Hemen geldi, hemen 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 hemen.
Bak nasıl bak bu kadar hızlı hızlı veriyorum. Arada kaynadı bir tane de öyle verdim ama verdim veriştirdim gönderdim. Bak dilenci adam hasta etme seni de tokat. Lan yine almış para ya. Topladığım halde almış paraları. Nasıl alıyor nasıl beceriyor anlamıyorum ya. Sürem kalmadı abi. Bu saatten sonra versem de yetişmez. Beni de anlayın. Bak ben burada süreyle çalışan bir adamım. Bugünün hasılatı bence güzeldir diye düşünüyorum. 566 lira kazanmışız. 16 müşteriye bakmışız. Çok az.
Nasıl ya?
Otomatik döner kesme yokken ben 18 kişiye bakıyordum. 2 kişi eksik. Bunu yükseltmem lazım. Şimdi dükkandan 847 liraya ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapamayız. Çık.
Hay anasını.
Narsosu var da bunu almayacağım ya. Çünkü siz alma abi diyorsunuz. Alırsan çok sıkıntıya girersin diyorsunuz. O yüzden almayacağım. Sizi dinleyeceğim lan. Hemen doldur gönder dayım. Sen de kes döneri kes. Her şeyi otomatiğe bağladık. Gönder. Arap Brothers hoş geldin. Her gün buralısın ha. Para bok gibi tabii. Her gün dışarıdan ye. Oh. Bu Arapların işi de iyi ya. Sen ne istiyorsun? Na kolaları doldurmamışım ya. Biraz bekle de kola doldurayım da. Hemen dönerleri çok hızlı seri bir şekilde yapacağım. Bekleyin sabredin. Sen şunu al dayı, bunu da al, bunu da al. Sadece dönerleriniz mi kaldı? Tüh. Sen bunu ye lan. Neyse bu yansın ya. Ya da dur lan. Dayıya vereyim. Dayı yesin ya. Al bakayım sen şunu ye. Beğendin ha. Beğenirsin tabi, ben yapayım oğlum onu. Sen şunu al dayı, sen de bunu al. Arap Brothers böyle yapma ama. Geliyor dedim. Sıcak sıcak vereceğim. Hiçbir yerde bulamazsın böyle döneri. Abicim hoş geldin. Sadece 2 tane döner mi? Hemen geliyor abim. Sen ne istiyorsun kardeş? Ya git şu kaşına gözüne bıyığına bir şeyler yaptır. Kestir. Aa, aa. Döner yandı. Senin yüzüne yandı. Bana lafa tuttun. Abi her şeyi otomatiğe bağladık. Hala döner yakıyorum ya. Sen ne istiyorsun kardeş? Şunları al bakayım kardeş. Sen de şunu al. Hemen dönerleriniz geliyor. İşi çok mu boşladık otomatiğe bağlayınca? Ne yaptık? <laughs> Biraz yavaşladık gibi hissetmeye başladım. Sen şunu al. Sen de şunu. Bak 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 bak. Abi sana da ayıp yani. Yazıklar olsun. Ben sana burada döner yapıp veriyorum. Önünden hırsız geçiyor. Ayağına çelme takıp durdurmuyorsun ya. Nerede insanlık? İnsanlık ölmüş abi ya. Al bakayım sen şunu. Lan dilenci bir bitmedin ha. Bu dükkan sana çalışıyor anasını satayım. Bu dükkan bir sana çalışıyor. Ne istiyorsun ablacım, şunları al. Hemen dönerlerin de geliyor, bekle. Hemen yeni dönerler çıkartayım şöyle. Sen de şunları al dayım. Sen de şunları al. Sen kolayı al. Hemen diğeri de geliyor. Sen şunları al da git çocuğum. Ablacım sen şunu al, sen de bunu al. Hop bunu da al. Hadi iyi günler. Lan seni tokatlarım şimdi. Bir daha gelirsen var ya senden görüşeceğiz.
Ya amına kodum.
Bizim Arap Brothers'ın başka kıyafeti yok herhalde. Bir kırmızı giyip geliyor, bir siyah giyip geliyor. Ne var lan torbacı? Torbacımız eksikti, o da geldi. Arap Brothers sen şunları al. Sen şunların ikisini al. Şu kolayı da al sen. Sen şunu da al da git hadi. Sen şunu da al. Hemen sana geliyorum abi, sıra sende. Dönerini vermişim. Senin bir kolaların kalmış. Kolalar da kolay bak, hemen verdim. Baldi. Baldi Allah bereket versin Baldi. Para veren altın bulsun Baldi. Dönerleri yakmadan çektim sonunda. Dönerleri yakıyorduk vallahi. Döner yakmama makinesi de varmış. Bunu yükselttiğim zaman dönerler yanmıyormuş. Öyle bir şey duydum, şu hırsızı döversem şimdi. Bu dönerler yanmazsa bence çok güzel olur. Lan dayı doldur şuraları ha, uyuyorsun ha. Seni o kadar eğitime gönderdim, öğrenememişsin. İlla ben mi doldur diyeceğim sana. Boş gördüğün zaman doldur işte. Şunları vereyim yoksa yanık dönerler çıkmaya devam edecek.
<laughs> Ya hırsız senin yüzüne. Hırsızla bu şeyi işbirlikçi var ya, dilenci. Hırsıza bakayım derken dilenci para vermeden kaçtı ya. Al dayı al. Zaten zarar ettik ya he bu dilencinin yüzüne. Sana da verdiğim zaman bitiyor zaten. Başka döner veremem. Süre bitti. Hadi lan verdim dönerini. Lan bir tane mi istiyorsun? Tüh lan lan süre yetişmedi lan. Süre yetişse verecektim bak, paket havada kaldı. Şimdi buradan kızartmaları satın alacağım. Ya da yağ makinesini mi? Biz bence şu Fransız patatesini alalım. Patateslerimizi yükselttik. <laughs> Abi çok para istiyor bu oyun ya.
Ağlama hadi oyna.
Artık patates kızartması döneri koymayacağız mı ya da ayrı mı vereceğiz onlar? Lan doldursana şuralar, uyuyorsun ha. Önümde lavaş açık bekliyorum seni ya. Ne oldu şimdi, bunları böyle yaptık. Bunlar için ayrı, bunlar için ayrı mı pişireceğim ben patatesleri? Oho bizim işimiz var burada şimdi. Sen şunları al abi. Aa, biri de kızartma istemeye başladı. O kızartmaları nasıl dolduracağız acaba? Şimdi öğreneceğim. Bir dakika. Ya dilenci başlar başlamaz hemen nereye geliyorsun ya? Bu dükkan sana mı çalışıyor oğlum bir? Sen şunları da al. Sen şunları al da git abi. Senin işin bitti. Lan oha oğlum, siz teşkilat mısınız lan? Hemen hepsi bir geliyor. Oğlum bu kızartma patateslerini nasıl dolduracağız bu kaba? Aldığını buraya atıyor bu. Sen şunun birini al, bir tane daha dolsun. Dilenci sana hiç veresim yok ya. Bekle çocuğum, şu kızartmanın nasıl olduğunu bulursam. Oğlum aldığım oraya gidiyor. Bu nasıl dolacak bu kızartma patatesi? Allah Allah, anlamadım ya. Çocuğum ağlıyorsun biliyorum, görüyorum da olmuyor. Ya çocuk gitti ya, tüh. Al lan dilenci, ağlama, oradan laf yapıyorsun. Sen de şunu al abicim. İyi günler. Ne var lan, para bulamadın mı? Para koyar mıyım ben orada? Sen bizi deli zannettin herhalde. Aa bunlar kızartma istiyor. Ben bu kızartmayı nasıl yapacağım oğlum? Lan döner yanacak şimdi. Şunun birini ver ha. Abicim kızartma yapmayı bilmiyorum. Çözemedim daha. Bir dakika yapacağız dur. Dönerini verdik. Sen bir tane daha meyve suyu istiyorsun. Aa buradan doldurup veriyormuşuz. Ya ne bileyim oğlum ben ya. Tamam arkadaşlar, içi çözdük. Ananı avradını. Bu paraları çalacak ya. Hemen geliyor arkadaşlar. Artık seriye bindirdik işleri. Sen bundan istiyorsun. Birer tane istediğin için al da git hadi. Sen iki tane istiyorsun kızım, hemen geliyor. Sana kızartma da yapayım ben. Al bakayım. İki tane de dönerini al. Hemen senin kızartmaları da geliyor. Gel. Ananı. Şunu tam kızartamadım döneri ya. Şunu da al. Ya bunu da mı ben tek tek kendim ayarlayacağım ya. Al abi şunları. Şunu da al. Hemen senin şeyin geliyor. Sen şu döneri al da git kızım. Yapacak bir şey yok. Biraz tam pişmedi de hırsızı da geliyor ya. Abim sizin istekler bitmiyor. İstekler çoğaldıkça ben yetişemez oldum sizlere ha. Bak dönerim yanacak sizin yüzünüze. Sen şunu al da git, sen de bunu al da git. Sen bunu al bekle. Sana devamı geliyor. Oo, 3-5 tane param var, o 3-5 paraya göz dikiyor ya. Bu kızartma işi harbi sıkıntı oldu. Keşke almasaydım kızartmayı. Al abicim şu ikisini. Sen şu kolalarını al da git. Daha çok ağlama. Sen şunu al, sen de şunu al. Lan dönerim yandı sizin yüzünüze ya. Her yere bakıp yetişemiyorum ya öyle. Bir tane bayan eleman tutacağım ya. Bayan eleman şart. Burada en azından bunlara yetişir. Hemen dönerin geliyor abi. 2 saniye bekle, hemen geliyor. Daha bak patates kızartması da yapmam lazım. Yani yetiştiremiyorum. Affedin. Sen şunu al da git. Sen bir tane istiyorsun, al şunu. Lan dayı uyuma oğlum, meyve suyu kalmamış, görmüyor musun? Sen şu kızartmayı al.
Ablacım ablacım süre bitti, süre bitti ya. Süre bitti, tüh. Onu da hayrıma verdim, hadi al. Malzeme yükselttikçe paramız düşüyor ya. Keşke almasaydım o kızartmayı. Hemen kızartmaya bak abi. Şu kızartma makinesini de bir an önce süresini azaltmam lazım. Yoksa bu müşterilere kesinlikle yetişemeyeceğiz. Lan dayı doldursana şuraları, bomboş görmüyor musun oğlum? Al ya, yine kızartma istiyorlar ya.
Yarrak gibi bunu başımıza bela ettiler.
Bu paketlerin buraya koyulduğu neyse, bir de geçiş efektini izliyorum oradan. Zaten süremiz yok. Bu sefer fokuslandım var ya. Bütün müşterilere yetişeceğim lan. Hemen o dolurken kızartma yap. Sen şunu al, sen şunu al. Sen de bunu al. Dönerler geliyor, bekleyin. Başka isteyen var mı bundan, sen al. Hop sen şunu al. Lan hadi be, kolaları doldurmamışım ya. Bekle abi, geliyor hemen. Şunların ikisini al, şunları da al. Şunu da al, sen git hadi kaybol. Sen şunu al. Döner mi istiyorsun? Bekle. En önemli şeyi unutmuşuz ya, döneri. Lan ne bağırıyorsun, al da git al. Aptal gibi bağırıyor. Lan hırsız. Her yere parmak basıyorum, bir de hırsıza parmak basıyorum ya. Sen şunu al, sen şunu al, sen şunu al acapla, bekle. Ya kartonlar bu sefer de kızartmalar. Ay çıldıracağım ya. Sen şunu al da git abla. Hemen geliyor abi, bekle, hemen geliyor. Şu döneri çıkarttık. Sen şunu al. Ya bunları da doldurmamışım. Lan ben ne yapıyorum oğlum? Sen şunu al da git abi ha. Kızartma isteyen var mı? Sen istiyorsun. Dilenci sen de mi kızartma istiyorsun? Her gördüğünden istiyorsun sen de dilenci ya. Doldur doldur şuraları. Sana herhangi bir fazla sandviçi yedirmeyeceğim. Sen işini düzgün yapmıyorsun. Düzgün yapsan yedirirdim. Sen şunu al abi. Sen direkt al da git. Sen de şunu al da git. Hadi bunu da al da git. Ulan dilenci senden rahat adam yok lan burada. Al da git bakayım hadi şunu. Nereye kaçıyorsun? Ha, alırım işte paranı. Hey diye bağıttırırlar öyle adamı. Şunları al abla. Hemen dönerin geliyor abla. İşimiz her gün geçtikçe daha çok zorlaşıyor yahu. Bu işe bir çözüm bulmamız lazım. Hilelisini mi indireyim oyunun? Ne yapayım, artık sinirlenmeye başladım.
Hey hey!
Allah bereket versin. Allah bereket versin. Şunları al abi. Şunu da al abi. Hemen onları dolduralım. Oo, kızartmamız daha yok ya. Sen iki döneri vereyim ben. Sana bir de kızartma çakayım ben. Al şu kızartmayı, al da git hadi. Bu kızartma patatesi fix oldu ha. Herkes bundan istiyor ya. Sadece bundan da atayım. Yeter. Bir de kutuları da kendi elimle açıyorum ya. La dayı ne uyuyorsun, ne uyuyorsun? Görmüyor musun? Bomboş oldu. Şimdi bunu sana vereceğiz. Bunu sana vereceğiz. Sen kaybol git. Sana bir tane daha verdik. Bak bak dilencisinin de şeyini de. Ablacım hemen geliyor dönerin, bekle. Sen ne istiyorsun? Şunların ikisini istiyorsun, bir de bunu mu istiyorsun? Hadi al da git, kaybol. Siz oha ya, herkes bir şey istiyor oğlum, bir sakin olun lan. Vallahi şu döner yaparken terleyen dayıya döndüm iyice. Sen şunu al. Şunu da al da git. Ablacım sen şunu al, çok bekledin. Kusura bakma, bekletiyorum biraz ama tek kişiyim abla, yapacak bir şey yok. Dayı doldur dayı, uyuyorsun dayı.
Amına kodumu.
Senin için de bir tane şey alacağım. Bu sinek şeyi var, tamam, sinek avlama aleti var. Bir tane ondan alıp kafanın yanına koyacağım. Sen her uyuduğunda böyle kafana çat çat vuracak o. Ya bunun süre ne çabuk bitti. Bırak döner yapmayı bırak. Şunları ver gönder. Paralar al. Onu ver, bunu ver. Al al al, ver ver ver. 17 müşteriye bakabilmişim, 600 lira para. Şu kızartmaları çıkartmasam daha çok müşteriye bakardım. La havle ve la kuvvete Bu sefer patates kızartma makinesine bastım parayı. Çünkü olacak gibi değil. Çok yavaş. Benim hızıma yetişemiyor yani.
Ay götüm.
Hemen gönder. Dayı doldur. Doldur dayı. Çok işimiz var. Her şeye parmak basmadan olmuyor ya. Bunların hepsini otomatik yapmam lazım benim. Oha dayı ne istiyorsun o kadar ya? Gıtlıktan mı çıktın al? Al şunu. Şunları da al. Tekrar doldur şunları. Şunları da al. Şunları da al. Hemen dönerin de geliyor, bekle. Bekleyeceksin. O kadar malzeme istiyorsun, bekleyeceksin. Şunu al bekle. Diğer kolan da geliyor. Sen ne istiyorsun lan? Oğlum dur, et koymadık. Arasına hep malzemeler eksik gönderiyoruz ha. Sana mı gitti? <laughs> Yapma. Yapacak bir şey yok Arap Brothers. Bu sefer de eksik ya, ne olacak sanki? Al bunu tam verdim ama. Sen kolayla meyve suyu mu istiyorsun? Kolayla meyve suyu aynı anda gider mi oğlum? Ne çeşit bir manyaksınız anlamadım ki. Dayı doldur dayı. Dur getir şunu. Bak elim ayağıma dolanmaya başladı yine. Çocuğum şunlar al da git. Oho dayı başlayacağım ha. Para bulamadın mı? <laughs> Bu sefer dövmedim çünkü para yok. Hemen geliyor abi, bekle. Bunlar da tamam oldu. Şu paketleri doldur bak. Şu paketleri doldur. Boş paket görmek istemiyorum orada. Sen şunları al. Şunu da al da git hadi. Ha. Sen şunu al. Sen şunu al. Ulan dilenci. Sen var ya sen. Az değilsin ha. Abicim sen şunu al hacı abi. Bir tane daha döner gönderiyorum sana. Şu şeyi oyun başından beri anlamış değilim. Dönerin yanında yoğurt gider mi? Yoğurt mu koyuyoruz biz içine? Yoğurt oğlum bu. Hangi yörede böyle bir şey var lan acaba? Ben hiç hayatımda öyle bir sos görmedim. Sen şunları al kral. Ulan dilenci al da git şunu hadi. Bekle diğerlerini de veriyorum al. Abicim sen şunları al, şunu da al. Kaybol hadi. Al dilenci sen de şunu al. Dur bekle seninkiler geliyor. Döner yapayım bari boş duracağıma. Boş boş duruyorum ya. Ben de dayı gibi bir şey oldum, ayakta uyuyorum ya. Ne var lan bağırma. Zaten beleş alıp kaçmaya çalışıyorsun. Al şunları. Sen de al onları. İşi biraz hızlandıralım. Kızım bir döner daha yapayım hemen vereceğim bekle. Şunu al şimdilik. Hemen diğeri de geliyor. Hemen geldi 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 bekle. Hah şunu da aldık tamam. Lan oğlum bir lavaşın birini bomboş sardım koydum. Oğlum bu nasıl oldu lan öyle? Bekleyin abicim hepinize yetiştireceğim şimdi. Sen şunu al, sen şunu al, sen de şunu al. Aa bir tane mi istiyormuşsun oğlum? Ne bileyim ben. Hadi sen de şunu al. Bak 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 seni tuhan. Aa yine dalmış lan para. O kadar dikkat ediyorum orada para koymamaya, hala alıyor ya. Nasıl bir adam oldu bu ya? Dayı dayı meyve suyu kalmamış dayı. Kral kusura bakma birini boş verdim ama <laughs> dönerin birinin içinde bomboş. Daha ne istiyorsun? Daha kızartmamı istiyorsun? Bir gitmedin kral sen de. Veriyorum veriyorum gitmiyorsun ya. Sen şunları al. Sen de şunları al. Sen de şunları al. Al da git hadi al da git. Ne ağzını yüzünü yamıyorsun ya. Şunları al. Hemen dönerler pişti. Şunu al. Şunu al. Şu iki kızartmayı da al. Bunları da al tamam. Kaç tane müşteriye baktık acaba? Senin de ananı. Şimdi tutar iki döner ister dedim. Daha dayı. Çabuk çabuk çabuk. Meyve suyu ver. Ah ah bunu da yetiştirdik tamam. Lan ağzına tükürürüm şimdi. Yetişir mi? Abla biraz hızlı gel. Biraz. Oo sen ne çok şey istiyorsun. Yetişmez abla kusura bakma. Bu oyunu mobil oynuyor olsak daha mı iyi olur acaba? Böyle mobilde. Bütün parmaklarımla basa basa oynardım ben bunu mesela. Bu kadar gecikeceğimi de zannetmiyorum ya. Daha hızlı olurdu bence mobilde. Sizce mobilde oynaması mı kolay, bilgisayarda oynaması mı kolay arkadaşlar? Bunu yorumlarda cevaplayın. Tüh lan dayı senin payını şu adama verdim yanlışlıkla ya. Ama bekle hemen sana da yapacağım. Hemen telafi edeceğim abi. Seninkine bir tane et fazla koyacağım. Ne istiyorsunuz? İstediğiniz şeyleri söyleyin, onları vereyim. Dönerler pişene kadar. Al da git al da git, ağzını yüzünü yamıyor orada. Çocuğum sümüğün akıyor bir de ağzını yüzünü yamıyor. Hemen geliyor abi.
En hızlısından gönderiyorum. Şunları al, şunu da al. Bak döneri yakıyordum senin yüzüne. Ben oyaladın orada. Bak hırsızı da manyak. Abicim şuraları doldur bak. Müşteriler senin yüzüne bekliyor. Hacı abi ayıp. Vallahi ayıp hacı abi yaptın. Al da git hadi dönerini. O teyze teyze hoş geldin teyze. Ya teyze Allah'ım ne kadar çok şey istiyorsun ya. Teyze dedik bağrımıza bastık. Sen de bizi affedersin teyze neyse. Sen şunu al, sen de bunu al. Ulan dilenci yine mi sen geldin lan? Şunları al, şunları da al. Şunu da al. Şu iki patatesi de al da git hadi. İki tane kalmış şansına. Bekleyeceksin dilenci, yapacak bir şey yok. Makinayı bekliyorsun, beni beklemiyorsun sonuçta. Lan hadi al da git, al da git. Mal mal bakıyorsun oradan. Beni bekliyor orada. <laughs> Ben de dalmışım, döner yapıyorum burada. Sana vereceğiz dayı. Al bakayım sen şunları dayı. Sen de bunu al kızım. Ya yine mi kola doldurmamışım? Dayı doldur şuraları lan. Eksik malzemelerinizi vereyim. Onları verdikten sonra. Oho ikiniz de kola mı istiyorsunuz? Bekleyeceksiniz o zaman. Dayı sen şunu al da git hadi. Sen şunu al. Bir tane daha kola geliyor kızım, bekle. Ne oldu lan, ne oldu? Para bulamadın değil mi? Tokatlarım oğlum ben adamı. Hemen şuradan kutu çıkar çabuk. Bağırma bağırma, geldim. Hemen yaygaraya veriyorsun ya. Sen şunu al, sen şunu al. Şunu da al. Şunları da al. Kol oğlum lan, şansına tüküreyim. Kolay da yokmuş ya. Kola da yokmuş. Dönerim yalnız çocuk senin yüzüne. Beni daldırdın oraya. Adamlara döner de yetiştiremiyorum. Malzeme de yetiştiremiyorum ya. Şunları alın birer tane. Ulan yine mi bu kola dolu değil? Herkes de inadına yaparmış gibi siyahından. Lan yine boş doldurduk. Neyse o patlasın gitsin kendi kendine. Ulan yetişemiyorum ya. Allah'ım ya Rabbim. Lan ağzına tükürürüm, az bir şey para kazandım, onda da gözü var. Şunları al, para. Havada kaldı bak ya. Şuna bak ya, paranın sadece adı var. Yanmaz ızgara alabiliriz istersek. Bu da bir tık istiyor, bu da para istiyor, bu da para istiyor. Herkes benden para istiyor. Neyse şu yanmayanı alalım bari. Yanmayan lazım bize. Diğer seferlerde daha güzel bir şeyler almamız lazım. Hem yakmamış olursak 3 tane vurdu, 3 tane vurdu, 6 tane döner biriktiririm lan. Lan dayı doldursana oğlum. Ben laf konuşuyorum diye sen neyi bekliyorsun? Hemen geliyor abim hemen. Bak daha kızartmaları doldurmadan hemen aldılar. Ananızın karnından kızartmayla mı doğdunuz? Ne yaptınız? Daha döner yapmaya geçemedim ya. Eksik şu malzemeleri vermekten. Lan çalışsana. Hemen geliyor abi dönerler. Hemen geliyor, bekleyin. Abo döner çok iyi oluyor ha. Hızlı hızlı. Çok iyi oldu bu döner aldığımız. Acayip iyi oldu bak. Ben sana söyleyeyim. Şunu al, şunu al. Şunları da al da git. Bile olan ismini söyleyemedim. Hırsız ağzına tükürürüm bak senin. Şunları al da git. Heh tamam. Güzel oldu bu böyle. Ama şunlar boş durmasın. Bunları da çalıştırayım. Bak dayı uyuyorsun dayı. Doldur şuraları dayı. Ananı birini gene boş sardım bu döner. Oğlum bu döner niye boş sarılıp gidiyor? Beni sömürdünüz sömürdünüz. Alın hepsini alın. Alın gidin. Şunları da al dayı oğlu. Tamam. Sadece döner mi kaldı? Dönerler hazır ya, kafanı yorma. Al da git hadi. Sen de şunu al.
Ağzınıza tükürürüm. Dilenci de burada, şeyi de burada bak. Sen şunu al dayı. Sen bekle dilenci, sen bizdensin. Sen bekle, bir şey olmaz. Şimdi sen bunları mı istiyorsun? Al sana verdik onları. Şimdi şu kağıt kartonları dolduralım. Onları da isteyecekler çünkü birazdan. Şunları al, şunları al. Kızım kusura bakma, o boş boş döner sana gitti ama yapacak bir şey yok. Ağzınıza tükürürüm. İkinizin de ağzına tükürürüm. Gel bakayım, kaçma buraya ha. Adam olacaksın oğlum. Dayı doldur dayı. Bak şu an bayağı ilerleme kaydettik. Dönerin yanmaması çok iyi oldu. Bir de şu şeyi açarsak kızartmaların otomatiği falan. O zaman daha da güzel olacak. Sen şunu istiyorsun, sen şunu istiyorsun. Alın bakayım dönerleri. Bak dönerler hızlı hızlı verip gönderiyorum vallahi. Seni de yollarım, merak etme. Seni de yollarım. Hemen geliyor çocuğum, bekle. Oğlum yine mi kızartma istiyorsunuz ya? Bekle, kızartmalarını da vereceğim, bekle. Al şunları. Şunları da al. Döner mi istiyorsun? Al sana döner. Al sana da döner dayı. Sen de dönerini al. Abi sen şunun birini al. Hemen diğerleri de geliyor. Dayı doldur dayı. Hemen şunları al abi. Bir tane de döner mi istiyorsun? Al da git hadi. Fazla fazla dönerlerim bekliyor bak burada. Acaba bu dönerlerin böyle olması bize nasıl yararlı oldu? Kaç tane müşteriye baktık acaba? Çok merak ediyorum. Sen şunu aldın, sen şunu aldın. Hazır olan her şeyi veriyorum. Al da git, al da git. Bekle teyze. Hepsini vereceğim teyze, bekle. Hah tamam. Seni de ayaküstü bir tokatladım, iyi oldu vallahi, hırsımı aldım. Şimdi neler yapsak? Döner fiyatını arttırasım geliyor benim ya. Her şeyi otomatiğe bağlıyor bak. Döner etrafına kendiliğinden sarılıyor falan da. Çok para. Kızartmalar kendiliğinden mi kesiliyor? Bunu alalım o zaman. Bunu kesin almamız lazım. Bunu kesin aldık. Patateslerin işi bitti. Hepsinde o zaman üçer tane yükseltme var. Tamam anladım ya. Hepsine üçer level koymuşlar. Hepsini 3 levelde fulllemiş oluyoruz yani. Oo şükür, çok şükür. Hiçbir şey yapmıyorum ben, 10 numara. Bir de buradan kendiliğinden zıplayıp gelsem müthiş olacak bak. Ben de ne çok şey istiyorum de. <laughs> Hemen geliyor abim, hemen bekle. Bak görüyorsun, çok hızlı bir şekilde dönerleri yetiştirmeye çalışıyorum. Gönder kızartma gönder. Sen şunu al, sen şunu al. Sen de bunu al. Hacapla bekle, hemen geliyor. Şimdi dönerlerinizi vereyim, onları verene kadar sen bunları al. Ya kızım iki tane sarı kola mı istiyorum? Birer tane istesene, ne var sanki? Hacı ablam al da şunu, hadi kaybol. Al bir tane bu, bir tane daha bekleyeceksin mecbur. Dönerini de mi vermedim? Dur dönerini de vereyim, al da git hadi. Geç sarı kola istiyor. Şimdi al da git o zaman. Ya dilenci yeter artık. Kaç bölüm oldu hala buradasın ya.
Kırmak istemiyoruz ama git yani.
Ne çeşit bir manyaksın sen ya. Şöyle buyur. Şunları alın. Doldur doldur hacı abi, doldur. Bak malzeme eksik burada. Şunları da alın abi, Allah bereket versin. Ya dilenciyi unuttum. Bir de gülüyor bana ho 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 diye. Ağzına çarpacağım bir tane. Dönerler hazır. Dönerler hemen verebilirim. Kızım sen bunu al da git. Hemen geliyor abi sizin dönerler. Sen sarı olanın birini al. Diğeri de geliyor, hemen bekle. Kızartmamızı ver. Şu ikisini al abi. Sen de şunu al abi. Lan sen sarı kolayı doldurmamış mıyım? Ben bastım mı oğlum bu tuşa? Tuşta mı basmaz oldu? Ne oldu? Şunu da al abi, hadi görüşürüz abi. Şunlar hazırda dursun. Bak yine biri ister dedim. Oha, herkes sarı kola istiyor. Olmayan istiyorsunuz ha. Vallahi oha, bu da geldi, tam oldu. Bekleyeceksiniz ha. Madem bu kadar çok şey istiyorsunuz, bekleyeceksiniz. Sarı kolayı da açmamışım. Elime sağlık. Açmış olsak şimdiye gönderirdik. Al şunu çocuğum.
Kaybol lan. Adama bak. Allah bereket versin abi. Para veren altın bulsun. Para veren altın bulsun. Al lan. Hadi yine iyisin ha. Havada kaptın döneri. Abicim neler istiyorsun? Çok şey istiyorsun. Al. Neyse yine hazırda iki tane varmış bak. Al iki tane de hazır döner geldi. Oğlum sen çok iyisin ha. Sen var ya sen az değilsin. Acaba uyuyorsun ha. Doldur doldur. Sana fazla sandviç veremem. Kusura bakma. Şimdi 1, 2, 2, 3. Bir tane daha gönder 4. Şimdi bir kızartma daha mı istiyorsunuz? Hemen geliyor. Sana kızartmanızı da verelim. Oo, buraları açmamışım kolayı. Kusura bakma. Makine doldursun hemen vereceğim. Al bakayım hadi iyi günler. Lan birini yapsak birini açmayı unutuyoruz var ya. O abicim kızartmam kalmamış ya. Hiç görmedim ki. Sen şunu al, sen şunu al. Bir de ikişer tane mi istiyorsunuz kızartmadan? Sen istiyorsun, bir de sen istiyorsun, al. Al, hırsızı da tokatladık. 10 numara oldu. Abicim süre kalmıyor, süre kalmıyor. Şu teyzeyi vereyim göndereyim. Size de yapacak bir şey yok. O kadar döner arttı burada da. Al da ye lan. Al da ye ha. Gözün doysun biraz. Abi var ya beni şuraya yatırın.
Ne yapıyorsun fazla fazla, ne konuşuyorsun ya?
Aha beni buraya yatırın, aşağı yuvarlayın. Siz ne sandınız ya?
He.
Aşağı inip bir kontrol edin. Eğer ki hala ölmemişsem üçünüz birden yatırıp sıkın beni.
Ya abi, abi gözünü seveyim. Allah'ın aşkına ne diyorsun? Boş bulundum, kafamda canlandırdım. Yazık bana İsmail abiyle. Niye ben lan? Niye ben lan?